Merhaba, bugünkü konumuz gezegenimizin sağlığı. Bu konuda konulmuş en önemli teşhisi ve bu teşhisin arkasındaki bilimi hep birlikte mercek altına alacağız. İklim değişikliği lafını artık her yerde duyuyoruz, değil mi? Etkilerini de bizzat yaşıyoruz. Ama bu hikaye termometredeki bir rakamın yükselmesinden çok daha derin. Gezegenimizin bütün biyolojisini ve kimyasını değiştiren karmaşık bir süreçten bahsediyoruz. Bakın, bu bir tahmin falan değil. Bu, binlerce bilim insanının ortak çalışmasının bir sonucu. Ve kesin dediklerinde bilimsel olarak bundan daha emin olamayacakları anlamına geliyor bu. Yani bilimsel dilde kesin demek bundan daha emin olamayız demektir. İyi de nasıl bu kadar emin olabiliyorlar? İşte bugün gezegenimizin sağlığına bu kadar kesin bir teşhis koymamızı sağlayan o inanılmaz bilimsel dedektifliğe yakından bakacağız. Tamam, o zaman başlayalım. Her şey adeta gezegen çapında bir dedektiflik hikayesiyle başlıyor. Şimdi bilim insanları bu işi iki temel adımda yapıyor: tespit ve atfetme. Önce normalin dışında bir şeyler oluyor mu diye bakıyorlar. Yani bir değişiklik tespit ediyorlar. Sonra da o en kritik soruyu soruyorlar. Peki bu değişikliğin sebebi ne? Yani nedeni atfediyorlar. Doğal bir süreç mi yoksa işin içinde biz insanlar mı varız? Şöyle düşünün, dünyanın iklimi zaten kendi içinde dalgalanan bir yapıya sahip. Hani El Niño ve La Niña gibi olaylar var ya, işte bunlar bazı yılları daha sıcak, bazılarını daha soğuk yapıyor. Bilim insanları bu doğal gürültünün içinden asıl sinyali, yani ana trendi çekip çıkarmak zorunda. İşte bu sinyali bulmak için de sanal bir dünya üzerinde inanılmaz deneyler yapıyorlar. Ellerindeki güçlü iklim modellerini alıyorlar ve önce sadece doğal faktörleri, yani volkanları, güneş döngülerini falan çalıştırıyorlar. Sonra başka bir model setinde hem bu doğal faktörleri hem de insan kaynaklı sera gazı emisyonlarını devreye sokuyorlar ve en sonunda da bu iki sanal dünyanın sonuçlarını gerçekte olanlarla karşılaştırıyorlar. İşte bu, o evet bulduk anı. Grafikteki siyah çizgi bizim gerçek dünyada ölçtüğümüz sıcaklıklar. Mavi çizgi ise sadece doğal faktörlerin olduğu model. Gördüğünüz gibi alakası yok. Ama ne zaman ki denkleme insan kaynaklı sera gazlarını ekliyoruz, işte o kırmızı çizgi gerçekle birebir örtüşüyor. Bu iklim değişikliğinin insan kaynaklı olduğunun adeta bilimsel parmak izi. Peki, sebep bu kadar net olduğuna göre gezegenimizin bugünkü sağlık durumu, yani teşhis tam olarak ne? Şu anki durum şu, gezegeni şimdiden bir virgül bir santigrat derece ısıtmış durumdayız. Bu rakam küçük görünebilir ama dünyamızı baştan aşağı yeniden şekillendiren devasa bir değişiklik.
Ve bu gelecekte bir yerlerde olacak bir şey değil. Bakın, şu anda dünya nüfusunun neredeyse yarısı, yani üç virgül altı milyar insan iklim değişikliğinin etkilerine karşı çoktan tehlike bölgesinde yaşıyor. İşin insani maliyeti ise gerçekten korkunç. Aşırı hava olayları, yani seller, kuraklıklar, fırtınalar, iklime karşı savunmasız bölgelerde yaşayanlar için daha dirençli bölgelere kıyasla tam on beş kat daha ölümcül. Bu etkiler sadece belli bölgelerde de değil. Bu haritalar bize şunu gösteriyor, karadan okyanuslara kadar gezegenin her bir köşesi bu durumdan nasibini alıyor. Yani bu sadece bir sıcaklık artışı meselesi değil. Gıda kaynaklarımızı, su güvenliğimizi, kısacası tüm yaşam sistemlerimizi tehdit eden yaygın bir hasardan bahsediyoruz. Ama işte en can alıcı nokta da burası. Bu teşhis değişmez bir kader değil. Bu, şu an bizim seçeceğimiz yola bağlı olarak değişebilecek bir gelecek projeksiyonu. Gelin şu iki haritaya bakalım. Soldaki dünya, ısınmayı bir buçuk derecede tutmayı başardığımız bir gelecek. Sağdaki ise üç derecelik ısınmanın yaşandığı bir dünya. Aradaki renk farkını görüyor musunuz? İşte bu, yaşanabilir bir gelecek ile sürekli krizlerle boğuşacağımız bir gelecek arasındaki net ayrım. Bilimin söylediği şey çok açık ve net. Gezegen ne kadar çok ısınırsa, başa çıkmamız gereken riskler de o kadar büyür ve bunları yönetmek o kadar imkansız hale gelir. Peki, teşhisi koyduk. Şimdi gelelim en önemli kısma. Teşhisten tedavi planına nasıl geçeceğiz? Bilim insanlarının mesajı hem çok net hem de bir o kadar uyarıcı. Herkes için yaşanabilir bir gelecek sağlamak adına hızla kapanan bir fırsat penceremiz var. Yani evet, durum acil ama o pencere henüz tamamen kapanmış değil. İşin umut veren tarafı da burada başlıyor. Bu grafikteki en etkili çözümlere bir bakın. Güneş, rüzgar, enerji verimliliği, bunlar sadece mevcut teknolojiler değil, aynı zamanda maliyetleri de giderek düşüyor. Yani aslında en güçlü silahlarımız elimizde ve giderek daha da erişilebilir hale geliyor. Tabii ki tek bir sihirli değnek yok. Tedavi planı hayatın her alanını kapsayan çok yönlü bir yaklaşım gerektiriyor. Yenilenebilir enerjiye hızla geçmek, binalarımızı, ulaşımımızı daha verimli hale getirmek, ormanlar gibi doğal yutak alanlarımızı korumak, bütün bunların aynı anda ve kararlılıkla yapılması gerekiyor. Sonuç olarak teşhis çok net. Tedavi planı da masanın üzerinde duruyor. Bilim bize ne yapmamız gerektiğini açıkça gösterdi. Geriye tek bir soru kalıyor. Bu yolu zamanında yürümeyi seçecek miyiz? İşte önümüzdeki yıllar tam olarak bu sorunun cevabıyla şekillenecek.